Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Na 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 na.
Bu Eymen başka Eymen. Ya Eymen ya.
Ben sana dedim, sen benimkini yapmayacaksın.
Eymen'in kanalı var herhalde, bilmiyorum ama neyse. Bugün evi göstereceğim. Yani video ya tamam ya. Video çektiğim yeri göstereceğim. Burada ne var? Televizyonu yapmaya çalıştık. Burada işte silahım var. Şarj ediyorum telefonumu. Bir şey yedim burada da. Burada da Eymen var. Arkada koltuk. İşte ben bununla hep oynuyorum deli gibi. Bu ne? Burada da oyuncak yerim var. Bayağı dağınık. Çünkü Eymen gel. Sadece burayı göstereceğim. Şimdilik arkadaşlar. Böyle işte. Bura var, burada burası var. Balkon var. Bugünlük sadece burayı göstereceğim. Burada daha çok video çektim herhalde. Bura balkon. Sonra öbür yerleri de gösteririm. İlk videomu burada çektiğim için burayı çekiyorum ilk. O kadar. Burada da 1 milyon tane benim resmim var. Bugünkü videomuz bu kadar.